Bir ortalama hız sorusu arkadaşlar. Ortalama hız nasıl bulunuyordu? V ortalama hız eşittir 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2. Değil mi? Bir yolu gidip gelmeyle alakalı hızlarını veriyorsa biz ortalama hızı böyle buluyorduk. Hemen geldik 2 çarpı 42 çarpı V2'ye V dedik bölü 42 artı V. Ortalama hız olarak bize ne verilmiş arkadaşlar? 48 verilmiş. Buradan İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 48 çarpı 42, bakın çarpmıyorum çünkü sadeleştirmeler gelecek. 48 çarpı V eşittir 84 V. Bu tarafa attığımız zaman 48 çarpı 42 eşittir. Çıkardığımızda ne olur o? 36 V olur. Şimdi her iki tarafı 12'ye böleyim. 12'ye böldüm 4, 12'ye böldüm 3, 3'e böldüm bakın buradan 14'ü yakaladım. Çarptığım zaman 56 değerini elde ediyorum. Demek ki V dediğimiz değer 56. Şimdi formül aklımıza gelmezse biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şöyle bir yolumuz olsun bakın. Diyorum ki giderken ben hangi hızla gittim? 42 kilometre hızla gittim. Dönerken hangi hızla döndüm? V kilometre hızla döndüm. Diyorum ki bu yolun tamamı bu ikisinin ortak katı yani 42V olsun. Tamam mı? Ben 42 kilometre hızla 42V'lik yolu kaç saatte giderim? V saatte giderim. 42V'lik yolu V kilometre hızla kaç saatte dönerim? 42 saatte dönerim. Şimdi ben ne yaptım? Gittim geldim. Toplam ne kadar yol gittim? 84V kadar yol gittim. Peki ne kadar süre geçti? V burada geçti. 42 de burada geçti. V artı 42. Ortalama hız neye eşitmiş bakın? 48'e. Anlaşıldı mı? Buradan da bulabilirsiniz. Çünkü ortalama hız neydi? Alınan yol bölü toplam geçen süre. Ne kadar yol aldım? Gittim geldim 84V'ye kadar yol aldım. Ne kadar zaman geçti? V artı 42 kadar zaman geçti. Buradan da bulabilirsiniz.